Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Geldik geldik dördüncü konuya geldik. Nedir efendim bu dördüncü konu derseniz? Cebirsel ifadelerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu cebirsel ifadeleri başımıza dert eden amcamız da bir Müslüman bilim adamıdır. Evet, Cabir bin Hayyam'dır kendisi. Sıfırı da bulmuştur. Cebirsel ifadeleri de o bulmuştur. İyi ki de bulmuş. Şimdi biz size belki X, Y falan filan anlatacağız ama arkadaşlar bizim kullandığımız birçok bilgisayar programı, mühendislikte kullanılan birçok hesap. Evet, bunların hepsi biz bilsek de bilmesek de cebirsel ifadelerle yapılıyor. Hani biz böyle mühendislerin bazı kullandıkları bilgisayar programlarını görüyoruz. Çok basit gibi geliyor. Ya da ne bileyim üç boyutlu planlama programları görüyoruz. Bunlar bize basit gibi geliyor ama arka planında işte bu cebirsel ifadelerin ileri düzeydeki kısımları kullanılıyor. Sizlerden de belki ileride matematik, istatistik, mühendislik okuyanlar olduğunda tabii bu hesaplamaları artık siz yapmıyorsunuz. Kim yapıyor? Bilgisayar otomatik yapıyor. Ama arkadaşlar Mimar Sinan mimarlık yaparken İclal bu cebirsel ifadeleri hesaplıyordu. Uzaya roket gönderilirken Kaan bu cebirsel ifadeler hesaplanıyordu. Hatta ve hatta evet David Beckham, Cristiano Ronaldo, Messi, LeBron James, e, ondan sonra Vettel
Olmaz.
spor yaparken aslında farkında olmadan arkadaşlar bu cebirsel ifadeleri kullanıyorlardı. Evet, bilmiyorlardı ama kullanıyorlardı. Daha ilginç bir şey söyleyeceğim size. Şimdi ayakta duruyoruz ya Kaan, Mert, Arda. Ayakta dururken şu ayağımızın tarak kemiği var ya. Bak bu ayağımızın, evet düşecektim az daha. Ayağımızın tarak kemiği şöyle oval değil mi arkadaşlar? Oval. Evet. İşte arkadaşlar ayak kemiğin Tuana dümdüz olsa daha mantıklı geliyor değil mi? Daha iyi olurdu gibi geliyor. Düz olsa dümdüz. Arda daha iyi değil Ali. Çünkü böyle bombeli olduğunda daha çok yük taşıyabiliyor. İşte bu bombe kısmı mükemmel bir matematik gerektiriyor. Bilim adamları incelemişler ve bakmışlar ki bir insanın yükünü taşıyabilecek kavis, en mükemmel kavis burada Allah hesaplamış ve ayaklarımıza koymuş. Var mı düz taban olan?
Bilen, düz taban olduğunu bilen. Evet. Arkadaşlar düz taban olanlar genelde uzun süre ayakta kalamazlar.
Hocam benim.
Koşarken de ayaklarını böyle atarlar. Hiç gördünüz mü düz taban birinin koşmasını? He?
Hocam, ho- hocam ben dü- düz tabanım.
Nasıl zorlanıyorum? Çok ayakta kaldığında ayaklarını ağrıyor mu Ali?
Ya hocam bir saat kalırım.
Evet. Biraz zordur çünkü o bombe işte. Yine hiç dikkat ettiniz mi? Diyelim ki bir camiye gittiniz. Sultanahmet Camisi'ne. Var mı giden Sultanahmet Camisi'ne? He? Ya da büyük bir camiye gittiniz.
Ben gittim hocam.
Arkadaşlar bakın oradaki kolonlar böyle fil dişi şeklinde, dikkat ettiniz mi?
İmam Power. Daha çok yük taşıyabilsin diye hocam.
Evet hocam.
Veya köprüler böyle yapılıyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? İşte hepsi cebirsel ifadelerden geliyor. Çünkü bakmışlar ki eğer öyle fil ayağı diyoruz biz ona, fil ayağı şeklinde yapılırsa maksimum yükü taşıyor. Ondan dolayı o yapılar böyle aa, görsel olarak güzel olsun diye değil sadece, aynı zamanda mükemmel bir matematik içerdiği için yapılıyor. E bu kadar anlattım canım. Hadi gelin cebirsel ifadelere bakalım. Niye bunu anlattım İkram'ım? Benim bir öğrencim var sekizlerde, Duru. Ders anlatıyorum, şöyle diyor. Hocam bu bizim hayatta nerede işimize yarayacak? Ha, oldu. İleride, ileride çocuğun olduğunda ona bakarken al iki x artı dört y demeyeceksin herhalde. Orada işine yaramayacak Arda. Fatma nerede işine yarayacak? İşte bu meslekler.
Hayatta.
Devam edelim. Diyor ki bana ama öğretmenim ben polis olacağım. E polislikle bunun ne alakası var? Ben dedim ki kızım polislik sınavına gireceğim mi? Gireceğim. Orada matematik var mı? Var. He dedi. Aydınlanma yaşadı bir anda. Evet. Herhalde ki yani matematikten kaçış yok. Şimdi arkadaşlar içinde en az bir bilinmeyen, biz bilinmeyene ne diyorduk? Hayatımızı değiştiren şey neydi o?
X.
X, Y, Z neyse artık değil mi? Bu demek ki içinde bir tane bilinmeyen bir şey varsa ve bir işlem içeriyorsa, işlem ne? Artı, eksi, çarpı, bölü değil mi? İçeriyorsa arkadaşlar biz böyle ifadelere ne diyorduk? Cebirsel ifade. Bunu zaten altıncı sınıftan biliyoruz. Yeni duymadık. Doğru mu?
Evet.
X, Y bunları biliyoruz. Evet. İşte arkadaşlar elimizde bir cebirsel ifademiz var. Bakın iki x. Bu iki x'e biz ne diyoruz? Bir terim diyoruz. Bunun Fatih Terim'le alakası yok Merve Yavuz. Bu bildiğimiz normal Enes Eymen terim yani. Terim diyoruz. Güney.
Eksi yanındaki dört y'ye de ne diyoruz? İkinci terim artı sondaki beşe de ne diyoruz? Üçüncü terim. Yani bize böyle bir şey verdiklerinde burada kaç terim var derse yapmamız gereken artılar ve eksilerin ayırdığı ifadeleri saymak olacak. Terim sayısını anladık mı? Evet. Arkadaşlar şimdi bu x, y, z gibi değişkenlerimizin önündeki sayılara da ne diyeceğiz? Katsayı. Şimdi burada dikkat edelim. iki x derken o arada aslında iki çarpı x'tir. Ama biz orada çarpıyı koyacak mıyız? Yok.
Hayır.
iki x dediğimde sen ne anlayacaksın? X bir sayı. Onunla ikiyi çarpmışım. dört y dediğimde ne anlayacaksın? dört çarpı y bir sayıysa ne olacak? dört çarpı y. Arkadaşlar katsayı olayını da anladık. Bakın burada katsayımız ne? iki. Burada ne? Eksi dört.
Dört.
Arkadaşlar dikkat. Katsayılar alınırken önündeki işaretle birlikte alınır. Bunu da cebimize koyduk mu? Katsayılar önündeki ikra, iclal işaretle alınır. Arkadaşlar bakın şu beşin başı kel mi? Kel. Niye? Yanında ne x var ne y. İşte yanında k, x, y gibi bir ifade yoksa Duru, Fatma biz buna ne diyeceğiz? Sabit terim. Sabit terim diyeceğiz. Sabit hiç değişmiyor. Çünkü x ve y'ye biz ne dedik? Değişken. X ve y'nin değeri değiştiğinde iki x'in değeri de değişiyor. Ya da y'nin değeri değiştiğinde dört y'nin değeri değişiyor. Ama beşin değeri hep beş, sabit. Artı ve eksilerle birbirinden ayrılanlara terim diyoruz arkadaşlar. Ve dikkat, sabit terim de aslında bir katsayı. He, şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi ben size sorsam desem ki adam yine iki x eksi dört y artı beşte kaç terim var? Kaç?
Söyleyelim mi?
Kaç terim?
Üç.
bir, dört y işareti ve artı beş y.
Üç,
üç terim. Peki sabit terimi kaç desem? Sabit terim kaç?
Bir.
bir,
Beş.
Ya, sabit terim neydi? X'i y'si olmayan. Kimin x'i y'si yok?
Beş.
beş.
B,
Ama nasıl beş? Artı
Artı.
N.
beş.
Peki katsayıları hangileri desem katsayıları.
iki ve dört.
Ve dört.
Dikkat.
Evet.
Yine dikkat edelim. Yanlış söylüyoruz. Beni dinleyin. Burada iki,
Eksi dört.
eksi dört.
Beş.
Bu sabit terim aynı zamanda bir ne diyorum?
Artı beş.
Katsayı, yani artı beş. Çaktık mı köfteyi?
Evet.
Köfte çaktık.
Tamam mı? Evet, buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Şimdi bunların örneklerini zaten yapacağız. O zaman ne yapalım? Birer tane böyle kendimize kobay seçelim. Evet. Güney'le başlayalım. İlk kobayımız Güney olsun. Güney, beş x artı altıda kaç tane terim var?
iki.
iki. Ne bu terimler Güney?
beş x ve altı.
altı. Aferin. Mert, değişkenimiz ne burada?
Hocam beş x.
Dikkat. Değişkenimiz sadece harf olacak. Ne?
X.
X. Başka bir değişken yok. Peki sabit terimimiz kaç Mert?
altı. Artı altı.
Artı altı. Peki Merve, katsayılarımız kaç burada? Merve Demir.
Hocam altı,
Başka?
beş,
Bir de beş değil mi? Katsayılarımız artı altı artı beş. Toplarsak da ne olacak Merve? Artı on bir. Tuana, üç x kare eksi iki x artı bir. Bunun okunuşu böyle. Seneye bunlarla çok işimiz olacak. Bu sene çok olmasa da. Ama okumaya alışalım. Neymiş bu? üç x kare eksi iki x artı bir. Burada kaç terim var Tuana?
üç.
üç değil mi? bir, iki, üç. Terimlerimiz neler?
üç x üssü iki eksi iki x bir de artı bir.
Böyle Tuana artık şöyle diyor. üç, üç x üzeri iki demiyoruz. üç x kare eksi iki x. Tamam mı? Artık onu oturtalım. Aferin. üç x kare var. Eksi iki x var. Bir de var.
Artı bir. Artı bir.
Artı bir. Evet. Duru Özel, değişkenimiz ne?
Hocam X.
X. Burada x kare olmasının bir önemi yok. Aynı harf. Bilmediğimiz tek şey var. O da ne? X. Bir gün, bir gün Zeynep Serra öğretmen böyle benim gibi İclal, Adaminen anlatmış da anlatmış, anlatmış da anlatmış değişik bu şey e, cebirsel ifadeleri. Demiş ki çocuklar anladınız mı?
Hayır.
Biri demiş ki hocam demiş ben hepsini çok iyi anladım. Oh be demiş, süper. Sadece hocam demiş şu x ne oluyordu onu anlamadım demiş. Evet. Zaten bütün mesele o evladım. X'i anlamadıysan neyi anladın sen? Bütün mesele x. Rüzgar, sabit terimimiz kaç?
Hocam e, sabit terimimiz bir.
Artı bir. Katsayılarımızı söyler misin Rüzgar?
Hocam üç, iki ve bir.
Dikkat. Bunun işareti ne Rüzgar?
Ha, eksi hocam.
Eksi iki. üç. Eksi iki artı bir. Artılarda söylemesek de olur ama eksi de mutlaka işareti söyleyeceğiz. Bunları topladığımızda ne olur? üç, bir daha dört. iki çıkarttık Fatma. iki.
Artı iki.
Evet Kaan. Beşinciye bakıyoruz Kaan. dokuz A kare eksi dört B kare.
Evet.
Kaan kaç terim var?
Hocam iki tane.
İki. Bize bu terimleri söyler misin?
Hocam dokuz A ve eksi dört B.
dokuz A kare. Evet. dokuz
Ve eksi dört B kare.
eksi dört B kare. Aferin. Devam edelim Zeynep Serra. Zeynep, buradaki değişkenlerimiz neler? Ne var değişen harf olarak Zeynep?
Hocam A ve B
Evet, A ve B var değil mi? Harflerimiz A ve B. Peki burada sabit terimimiz kaç Serra?
dokuz ve dört.
Dikkat, onlar katsayımız. Sabit terim yanında A, B, X, Y hiçbir şey olmayan var mı öyle bir şey burada?
Ha, yok o zaman.
Yok değil mi? Burada sabit terim yok. Evet Merve Yavuz. Merve, katsayılarımız neler?
Ee, hocam artı dokuz ve eksi dört.
Aferin. Artı dokuz, eksi dört. Bunları toplarsak da ne oldu? E, artı beş oldu.
Hmm, B.
Güzel. Arda, iki numaraya geldik. Arda, burada kaç terim görüyorsun?
Ee, hocam burada üç tane.
Üç tane terim var. Aferin Arda. Bu terimleri bize söyleyebilir misin?
Ee, hocam dört dört x eksi iki artı yedi.
Hı. Evet. Evet, aferin. Güzel. İkra. Değişkenimiz ne burada İkra harf olarak? İkra Nur. Sesini kapattın İkra. Ne var İkra Nur? Harf olarak.
Hocam siz çok öndesiniz. Ben gerideyim.
Yok ki şu ikideyiz ikide. Sadece şunu söyle. Bak konu sıfırdan başladık. Diğerleri de hiç bunları görmedi. Seninle aynı görüyorlar. Hiç rahat ol. Harf, değişken dediğimiz şey harf. Hangi harfleri görüyorsun İkra burada?
Evet.
X ve Y.
Evet, bitti. Değişken dediğimiz bu oluyor. Tamam mı İkra? İkra, buradaki arkadaşlar da sıfırdan seninle aynı anda görüyorlar bu, şu an bu konuyu. Tamam? Hiç önde değiliz. Siz de okulda hemen rasyonel sayıları bitirip bunu başlayacaksınız. Sen de hava atarsın artık okulda. Ben önden biliyorum diye. Evet. İkra'yı e, rahat bırakalım. Evet. İkra sesini aç. İkra sabit terim, yani X ile Y ile hiç alakası olmayan terim kaç burada?
dört, eksi yedi ve artı yedi.
Yok hiç. Yanında X.
Ay, eksi iki ve artı yedi.
İkra beni dinle. Sabit terim dediğimiz İkra ne X olacak yanında ne Y. Hiçbir şey olmayacak. Kim orada, hangisinde X, Y yok?
yedi.
Artı yedi değil mi? Aferin. İşte bu kadar. Tamam mı? İkra. Artı yedi. Devam ediyorum Fatma'yla. Fatma. Buradaki katsayılarımız hangileri?
Ee, artı dört, eksi iki, artı yedi.
Aferin sana Fatma. Artı dört, eksi iki, artı yedi. Toplarsak dört, yedi daha on bir. iki çıkarttık. Ne oldu? dokuz mu?
Artı dokuz.
dokuz oldu. Aferin. İcral. Evet, icral baktığımızda çok korkunç bir şey gözüküyor değil mi? iki x küp eksi üç x y artı iki z eksi dört x. Hocam ne yaptın ya? En zorunu bana sordun. Yok yok, sen yaparsın. Evet, kaç terim var burada?
dört
dört terim var değil mi? Bize söyleyebilir misin o terimleri?
X küp eksi üç x y iki z eksi dört x.
Evet. Evet. Harika. Aferin. Devam ediyoruz. Ee, geldik Enes Eymen'e. Enes, burada değişken olarak hangi harfler var?
Ee, değişken yok mu burada?
Var, harf olarak hangi harfleri görüyorsun?
Ha doğru. X, X, Y bir de Z.
Evet. Bak, X, Y ayrı bir değişken olmuyor, tamam mı? X dedik ya, bitti olay. Y dedik, bitti.
Tamam.
Z. Burada kaç bilinmeyen var o zaman? Üç tane bilinmeyen var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu denklemleri çözmeyi göreceğiz ileride. Normalde siz e, eğitim hayatınızda hani matematik okumazsanız üç ya da dört tane bilinmeyen çözeceksiniz. Yani denkleminizde X, Y, Z bir de T olur. dört var. Ama Türkiye'de öyle insanlar var ki bunlar on dört tane bilinmeyenin olduğu denklemleri çözüyorlar.
Evet. Aslında siz bilgisayarla satranç oynadığınızda ne oluyor biliyor musunuz?
Hocam bir sürü denklem oluyor. Bizim her hamlemizi önceden biliyor ve ona göre hareket ediyor.
Yapacağın her hamle buradaki bir değişken. Yani o bilgisayar onu girerlerken öyle oluyor. Hatta ve hatta bilmiyorum belgeselini izlediniz mi? bin yedi yüzlü yıllarda Osmanlı Devleti'nde birisi satranç oynayan bir otomat yapıyor. Bunu belki İsmail Erdem dinlemiştir. Dinledin mi İsmail?
Evet hocam, dinlemiştim.
Evet. Bir otomat yapıyor arkadaşlar. Sen oturuyorsun karşısına, satranç oynuyorsun. O makine de böyle, böyle çok ilkel, yani bilgisayar gibi değil. Dişliler var, çarklar var falan, öyle dönerek yapıyor. Ee, arkadaşlar bu Napolyon'a kadar gitmiş yanlış hatırlamıyorsam. Napolyon bile o otomatla e, şey oynamış, satranç oynamış. Düşünsene, ta o zamanlarda teknoloji gelişmemişken bile Osmanlı'da bunu yapacak kadar zeki adamlar varmış.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Hocam o robottaki sa- e, şey satranç oynayan robotu yenme ihtimalimiz yüzde kaç?
Çok zor ya. Gerçekten.
Hocam biz bir kere okulda akıllı tahtada hocayı açtırmıştık. Beş arkadaş e, robota karşı oynuyorduk hocam, yenemedik.
Yenemezsiniz. Biliyorsunuz satranççı Kasparov var.
Hocam,
O da oynadı. Berabere falan kaldılar. Yenildi birkaç kez de falan. Ama öyle yani gerçekten zor. Çünkü sen yirmi hamle düşünüyorsan o yüz hamle düşünüyor. iki yüz hamle düşünüyor. Yani çok zor.
Ya hocam ben bütün kurslara giderim ama satranca hiç ilgim yok.
hocam,
Olabilir. Yani kişiye göre değil.
Yani hiç olmaz
hocam o satranç robotu olayı güzel de e, galiba onun sonradan içinde bir adam olduğu ifşalanmıştı.
Yok yok o hikaye. O ben de izledim, o araştırdım. Yok gerçekten adamlar bir otomat yapmış yani. Yok içine adam falan yok. Çünkü Fransa Sarayı'nda, bu Hollanda Sarayı'nda, Fransa Sarayı'nda o otomatla satranç oynamışlar. Evet. Arkadaşlar sabit terimimiz kaç burada? Bakıyoruz. A, X'in, Y'nin ya da Z'nin temas etmediği bir terim yok. Yani sıfır. Evet. Devam edelim. Kime söz vermedik?
bana.
Evet, Adam İnel'e. Adam İnel, katsayılarımızı söyler misin? Evet.
Ee,
Buradaki katsayımız kaç?
iki, iki,
İki. Buradaki ama nasıl üç?
üç, iki, dört,
Nasıl üç?
eksi üç,
Eksi üç. Burada.
artı iki, eksi dört.
Burada. Tamam. Bunların toplamını sorarlarsa da ikra ne yapıyoruz? Topluyoruz. Eksi üç oluyor. Devam edelim değerli arkadaşlar.
Evet, Meryem Duru. Burada kaç terim var? Seneye bunu göreceğiz sizlerle. Evet.
Hocam üç mü?
Aferin. üç tane terim var. Terimlerimiz ne? X kare, eksi iki x y ve y.
Eksi iki x Y kare.
Evet. Ali, buradaki değişkenlerimiz neler harf olarak?
Ee, X, Y, Y.
Evet. X ve Y değil mi?
Evet.
X ve Y. Devam edelim. Burada Musa Selim sabit terim var mı? X'in Y'nin bulaşmadığı bir terim. Musa Selim. Musa.
Efendim hocam.
Burada X, Y ile veya bir şeyle harfle alakası olmayan bir terim görebiliyor musun?
Yok hocam.
Yok. O zaman sabit terimimiz ne olacak? Sıfır. Şimdi bir soru soracağım. Bu soruyu ilk doğru cevaplayan Tadelle'yi götürür. Evet, İkranur, bizim böyle derste zeka soruları oluyor veya dersle ilgili sorular.
Çete mi yazıyoruz? Hemen söyle.
Tadelle veriyoruz. on beş soruyu bilen on tane Tadelle kazanıyor. Arkadaşlar dikkat. Bana buradaki denklemin katsayılar toplamının sonucunu gönderin. Katsayıları bulun, toplayın ve sonucunu gönderin. İlk doğru gönderene Tadelle.
Attım. Mert, Allah razı olsun.
Evet.
Toplam mı hocam hepsinin?
Evet, toplayacağız. Katsayıları bulacağız, toplayacağız.
Ah be.
Şöyle daha.
Hocam yanlış ama olsun, bir daha atayım.
Evet, tek doğru cevap geldi. O da Duru'dan geldi. Evet Duru, aferin. Tadelleyi kaptın. Duru, x karenin katsayısı kaç?
Hocam x karenin katsayısı bir olması lazım.
Evet, değil mi? Önünde gizli bir bir var. Çarpmadan dolayı gizli bir bir var. Peki bununki zaten eksi
iki.
bu y karenin önünde gizli bir bir var değil mi? İkra bir çarpmada nasıl eleman arkadaşlar?
Hı hı.
Etkisiz eleman. Dolayısıyla bunların üçünü toplarsak ne olur sonucumuz? Sıfır. Doğru kalp.
Hocam yine bir kaderleri sor sorabilir misiniz bugün?
Hocam Doruk Alp, nerede kaldın? Bak çok önemli bir konuyu kaçırıyorsun. Evet. Geç kalma Doruk Alp.
Hocam annem fizik tedavideydi de o yüzden yetişemedim.
Tamam. Videoyu mutlaka izle yoksa ileriki şeyleri anlayamazsın, dersleri. Arkadaşlar son bir tadelle sorup şimdi mola vereceğim.
Evet arkadaşlar, buraya bir resfebe yazdım. Bunu çete ilk gönderen kazansın. Bu resfebe neyi anlatıyor sizce? Kolay bir soru. İlkokul bebek.
Ee,
Çete yazıyoruz.
Ya.
Çete yazıyoruz. İlk doğru cevap kazansın. Ç değil canım. Ç yazdım da. Ama cevap Ç değil.
Ben yazdım ki.
Niye normal Ç yazmadım da böyle yaptım? Bir iyi düşünün. Evet. Haydi. Niye normal Ç değil de böyle bir Ç? Neye benzettim Ç'yi? Evet. Bak kopyayı da verdim. Yok. Yaklaştınız Doruk Alp, Kaan ama Ç ile de bir alaka kurmanız lazım. Niye Ç şeklinde?
Hocam bu konunun adı neydi?
Çok mantıklı.
Cebirsel ifadeler. Çorum. Yok artık. Akçe. Yok. Adam iner. Mıknatıs mı? Yok ya. Cebirsel ifade. Yok. Konuyla alakası yok ya. Çevre.
Aa buldum.
Çevre değil.
Hocam bir konuyla alakası var diyorsunuz. <laughs>
Evet. Doruk Alp buldu. Doruk Alp değil.
Çay.
Çay arkadaşlar, çay. Ay şeklinde yaptık. T R T çocuk dediler, çok güzel. Çay arkadaşlar.
Hocam bu kupaya mı benziyor?
Çay. Evet. Aydı o. Ç ile ayı birleştirirsek ne olacak?
Ya hocam ben ay olduğunu algıladım ama çay olduğunu şey yapamadım.
Evet.
Hocam Tadelle ne zaman gelir?
on, on Tadelle için on beş tane soru bilmen gerekiyor. Bildin mi on beş soru? Kaç oldun?
Benim dört oldu.
Tamam. Daha on bir tane var. Arkadaşlar,
Hocam benim şu an sekiz.
arkadaşlar yirmi beş geçe derse devam edeceğiz. Tamam mı? sekiz dakika olan.
Hocam hiç tedellisi olmayan bir kişi olarak tarihe geçiyorum.
Yok, alırsın alırsın. Haydi sekiz dakika ara, yirmi beş geçe devam edeceğiz.